Sonuç.
Buraya kadar olan bölümde harfleri tanıdık. Harflerin nasıl okunduğunu, ne tür şekillerinin olduğunu gördük. Harflerin 29 tane olduğunu, bunların bir kısmının kalın sesle, çoğununsa ince sesle okunduğunu öğrendik. Yine harflerin çoğunun birbirine benzediğini, aralarındaki farkın nokta olduğunu, bu noktaların harfin üzerinde ya da altında 1, 2, 3 tane olabildiğini öğrendik. Harflerin genel şekillerinin başka kelime içinde farklılaştığını, kelimenin başında, ortasında ve sonunda değişikliğe uğradığını öğrendik. 3 tane hareke olduğunu, üstünün E, A, esrenin İ, I, ötrenin Ü, U sesleriyle okunduklarını öğrendik. Son olarak da harflerin geniş olarak anlatımını yaptık. Harflerin özelliklerini öğrendik.
Bu bölüm burada sona erdi. Bir sonraki bölümde harflerin çıkış yerleri, cezim, şedde ve tenvin konuları bulunmaktadır.